Iğdır'ın Tuzluca ilçesinde yoğun kar yağışı, köy yolları hızla ulaşıma açıldı. Iğdır'ın Tuzluca ilçesinde gece saatlerinde başlayan ve sabahın ilk ışıklarına kadar etkisini sürdüren yoğun kar yağışı, özellikle yüksek kesimlerde ulaşımda aksamaya neden oldu. İlçeye bağlı Canderviş, Umbulak ve Adis köyleri, kar yağışının şiddetlenmesiyle birlikte kısa sürede ulaşıma kapandı. Köy yollarında yaşanan kapanma üzerine İl Özel İdaresi Karla Mücadele ekipleri hızlı bir şekilde harekete geçti. Karla mücadele ekipleri, gece boyunca bölgede hazır bekleyerek yağışın etkisini artırdığı noktalara anında müdahalede bulundu. İş makineleriyle köy yollarında yoğun bir çalışma gerçekleştirildi. Kar birikintilerinin temizlenmesiyle birlikte Canderviş, Umbulak ve Adis köylerinin yolları kısa sürede yeniden ulaşıma açıldı. Ekipler, özellikle dar ve eğimli yol kesimlerinde dikkatli bir çalışma yaparak yolların güvenli bir şekilde kullanılabilir hale gelmesini sağladı. İl Özel İdaresi yetkilileri, kar yağışının beklenenden daha yoğun gerçekleştiğini belirterek, bölgede ulaşımın aksamaması için hızlı bir koordinasyonla hareket ettiklerini ifade etti. Ekiplerin 24 saat esasına göre çalışma yürüttüğünü aktaran yetkililer, özellikle kırsal mahallelerde olası mağduriyetlerin önüne geçmek amacıyla tüm tedbirlerin alındığını vurguladı. Bölgede yaşayan vatandaşlar, yolların kısa sürede ulaşıma açılmasından memnuniyet duyduklarını belirtti. Köy sakinleri, kar yağışının ani bastırmasına rağmen ekiplerin hızlı müdahalesi sayesinde günlük yaşamlarının aksamasının önüne geçildiğini dile getirdi. Öte yandan, meteoroloji verilerine göre kar yağışının yüksek kesimlerde aralıklarla etkisini sürdürebileceği belirtilirken, İl Özel İdaresi ekipleri bölgede teyakkuz halinde beklemeye devam ediyor. Yetkililer, sürücülerin karla kaplı bölgelerde dikkatli olmaları ve zorunlu olmadıkça yola çıkmamaları konusunda uyarıda bulundu.
Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne.
Aman ey aman ey, halım yaman ey, seni gelin getirem arpa buğday zaman ey. Aman ey aman ey, halım yaman ey, seni gelin getirem arpa buğday zaman ey. Kar yağar ayazlanır, gün doğar.